Bir süre daha kalması gerektiğini söylememiş miydiniz? Kendine zarar vermek isteyen bir hastayı nasıl taburcu edersiniz?
Bakın, öncelikle hastanın burada kalıp uzun süreli bir tedaviyi kendisinin istemesi gerek. Uzun zamana yayılan bir süreç bu.
Doktor bey, hastanın sorunları var. İntihar etmek istedi. Kontrol altında tutmanız gerekmiyor mu?
Endişelerinizi anlıyorum ama yanında eşi ya da babası olsa dediğinizi yapmamız mümkün olabilirdi.
Peki ya aynı girişimde bulunmayacağının garantisini verebilir misiniz?
Hayır. Yanından hiç ayrılmayacaksınız hastanın. Verilen ilaçları da düzenli içmesini sağlayacaksınız.
Hadi abla gidelim.
Geçmiş olsun.
Ne bu? H mi? Peki, devam edin. A. Sonra? Tamam, biraz dinlenin, tekrar denersiniz.
Ben yanındayım abla. Hep yanında olacağım.
R. Har oldu, doğru mu? Devam edebilecek misiniz? Tamam, bu kadar yeter. Zorlamayın kendinizi.
Yağmur seni görünce çok mutlu olacak abla.
Peki babasını sorduğunda ne cevap vereceğim? Ona ne diyeceğim Kerem?
Hayır. Eve gidemem. Kızımın karşısına çıkamam.
Kendini kötü hissedeceksen belki bir süre...
İnsanın kendini en iyi hissettiği yer evidir abla. Ailesinin yanıdır.
U. Harun. Bitti mi? Peki devam edin. Ne yazdığınızı bir tahmin edebilsem.
Çocuğunun babası ablamla evliydi. Benimle.
Sen Harun'u kandırdın. Söylediğin yalan yüzünden seninle evlendi. Ben de salak gibi sana üzülüp seninle evlenmesi için Harun'u zorladım. Biliyor musun, ona gerçeği hala söylemedim. İsteseydim söylerdim ama yapmadım.
Beni düşündüğün için öyle mi? Beni düşündüğün için mi elimden aldın o zaman?
Yeter! İkiniz de susun. Burası babanızın evi. Ona olan saygınızdan susun bari.
Kızıma zarar verdi anne. Onun en mutlu gününü mahvetti. Anne ve babasıyla kutladığı ilk doğum gününde kızımı üzdü. Bir hırsız gibi gelip kızımın mutluluğunu çaldı. Kızıma bunu yaptın ya, seni asla affetmeyeceğim.
Kimseden af dilemiyorum ben. Hele senden hiç.
Abla?
Eda, iyi olduğuna emin misin?
Ben bir taksi bulup geleyim.
Taksiye gerek yok, ben bırakırım sizi.
Şey, sizi fazlasıyla yorduk zaten.
Hayır hayır, ben götürürüm. Araba otoparkta.
Doktorunuzla konuşup hemen geliyorum Harun Bey. Kendinizi daha fazla yormayın. Kimliği belirsiz hastamız nihayet adını yazabildi. Harun'muş adı.
Aa, öyle mi?
Evet.
E ben hemen not alayım. Soyadını söyleyebildi mi?
Maalesef.
Gözün aydın. Hiçbir yere gitmiyoruz. Burada kalıyoruz.
Neden?
Çünkü kapandığını düşündüğüm bir dava henüz kapanmamış olabilir. Emin olana kadar buradayız.
yedi yüz altıdaki hastanın enjeksiyonu yapıldı. Not alır mısın?
Hı hı, evet.
Affedersiniz. Kimliği belirsiz dediğiniz hasta ne zaman geldi acaba?
Dün gece acile getirmişler.
Buradan uzaklaşalım. Sonra polise haber veririz. Biz yokken gelip kurtarırlar. Sen de böyle düşünüyorsun değil mi?
Başka türlü nasıl düşünebilirim ki zaten?
Batu! Ne yapıyorsun? Hayır! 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 Ne olur Harun ol. Ne olur.
Harun? Harun sen misin?